Kripto Nabız kanalından yeni bir altcoin genel bakış videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Altcoin sezonu için tarihi verdi. Eçkel kendi yarattığı modele göre söz konusu koşulların iki bin yirmi beş sonuna kadar hazır olabileceğini söyledi. En geç iki bin yirmi beşte altcoin sezonun başlaması teknik olarak mümkün. Ama borç döngüsünün gidişatına bakarsak bu tarih daha da sarkabilir. Borç döngüsü açısından şu an kış evresindeyiz, ancak bahar yaklaşıyor, diye konuşan analist ekledi, iki bin yirmi beşin Eylül ayında yeni bahar evresine girmemiz bekleniyor. Bu önemli çünkü altcoin sezonun temel altyapısını borç döngüsündeki bu ivme belirliyor. Yani likidite yeterince hızlı gelirse, iki bin yirmi beş sonunda altcoin sezonu görebiliriz. Ama gelmezse iki bin yirmi altıya sarkabilir. Analist, peki sence bu altcoin sezonu önceki döngüler gibi mi olacak? Yoksa bu kez sadece belli sektörler mi yükselecek, sorusuna ise şu cevabı verdi, bence insanlar, kriptoda çok fazla token var, dediğinde genelde memecoinleri kastediyor. Gerçek projelerle ilgisi olmayan milyonlarca token var ve bunların yüzde doksan dokuz, dokuz yüz doksan dokuz u'ya memecoin ya da doğrudan çöp. Gerçek projelerden kastı ne? Şu anda ortalıkta yaklaşık kırk milyon memecoin olduğunu düşünüyorum. Gerçek anlamda inovatif, gelir üreten, ekip tarafından yönetilen projelerse bir virgül sıfır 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 ila iki virgül sıfır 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 civarında, diye konuşan analist, sıfır çarpı üç, Lit, Grok gibi analiz araçlarıyla detaylı araştırmalar yaptığını ve onların bile gerçek sayılabilecek token sayısını bu aralıkta gösterdiğini söyledi. Geri kalanı ya işe yaramaz ya da zaten bir Ponzi veya memecoin. O yüzden ben altcoin sezonu dediğimde bu bir virgül sıfır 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 ila iki virgül sıfır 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 gerçek projeyi kastediyorum. Milyonlarca memecoin arasında kimse doğru seçimi yapamaz. Ama insanlar gerçek proje arayışa girdiğinde bu iki virgül sıfır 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 token arasında bir ayrışma olur. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.